Başladık.
Türkiye son yılların en önemli bir sürecinden geçiyor. Geçmiş yıllara baktığımızda Türkiye'de de her zaman ve bütün dünyada orman yangınlarına tanık olduk ve pek çok orman alanlarımızı kaybettik ne yazık ki. Ancak bu seferki orman yangınları diğerlerine benzemiyor. Aşağı yukarı sekiz günden beri yanan ormanlarımızla Türkiye bu orman yangınlarında sadece Manavgat ilçesindeki çıkan yangınlarla geçtiğimiz yıl Türkiye'nin tüm yörelerine çıkan orman yangınındaki kaybettiğimiz ormanlarımızın dört beş katını sadece bir ilçede kaybetti. Bu yangınların e, söndürüldükten sonra tüm kayıplarımızın oranını elbette öğreneceğiz. Ama acı bir gerçekle karşılaşacağımız şu anda muhakkak. Bugünkü tabloyla Türkiye geçtiğimiz yıllardaki orman kayıplarının kat kat fazlası kayıplarla karşılaşacak gibi gözüküyor maalesef. İçimiz yanıyor, ciğerimiz yanıyor, soluk alamıyoruz, nefes alamıyoruz. Bütün yurttaşlarımızın bilincinde, beyninde, aklında orman yangınları var. Bir an önce sönmesini diliyor herkes. Elbette orman yangınlarının söndürülmesi